Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Hell'e benzeyen bir oyun oynayacağız. Aa, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsak ölmeye başlayabiliriz. Yine mi ya? Kamerama ne oluyor benim? Heh, tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bura fazla zor değil galiba. Oyunu çok kolay diyorlar. Acaba oyun dedikleri gibi kolay mı? Şuradan şuraya atlar mıyım? Atlarmışım. Şuradan üstüne... Yok ya, atlayamam ben. Şuradan şöyle, şuradan şöyle atlayalım. Buradan buraya atlanıyor mu? Buradan geçiliyor mu daha doğrusu? Evet, geçiliyormuş. Evet arka... arkadaşlar. Yamuldum. Çarpıldım. Arkadaşlar. Şuradan hızlıca geçelim. Pro moduna geldim artık. Sıkıldım. Biraz da pro oynayalım. Arkadaşlar. Ay ay. Bunlar öldürüyor mu? Öldürüyormuş. Yine çarpıldım. Şöyle mi yapsam acaba? Böyle oynayayım bir de. Böyle oluyor mu? Olmuyormuş. Anladım şimdi. Hayır. Ekranıma ne oluyor? Ekranıma ne oluyor? Aa, sıkıldım artık ölmekten. Noob'um. Yorumlara noob yazmayın. Noob olduğumu ben de biliyorum. Evet. Geçelim, geçelim. Konuşmadan yapmaya çalışıyorum ama videoda olduğum için konuşmam gerek. Arkadaşlar. Ne arkadaşlar dedim be. Bir saattir aynı söz. Arkadaşlar. Tamam. Yine oraya geldik. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Biri daha bitirdi. Hayır, süre bitiyor. Bayağı da geldim aslında ya. Bayağı geldim, evet.
Ya nereye değdim ben? Ha, yeni bir başlamış. Hmm. Aklım sıfır. Şuradan. Buraya nasıl atlayacağım ben? Buraya atlamam mümkün mü? Mümkün galiba. Dümdüz atlasak oluyormuş. Aa, aa. Öldüm, çarpıldım. Arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle geçelim. Ha. Ölmedim ki. Ayaktayım. Ayakta değilim ama sonuçta. Neyse. Evet arkadaşlar. Az önce burada ölmüştüm. Gitsek zıplıyor otomatikmen. Hoppa hoppa. Biz kendimizi bırakalım. Şöyle geçer o. Hop. Hızlıdır gidiyormuş. Orada nasıl öldü o? Neyse gidelim. Evet gidiyoruz. Arkada da biri öldü. Gördüğünüz gibi. Görmemiş de olabilirsiniz. Aa, aa. Öldüm. Ne oldu şimdi? En başa niye döndüm ben? En başa döndüm. Ah. Düşüyordum. En başa dönüyorum ya ben. Ya bu ne? Bu nasıl oyun? Bir kere ölünce en başa başlatıyor. En baştan başlatıyor daha doğrusu. Konuşamadım. Aa. Neyse. Bir şey oldu. Ama ne? Şu toplar kayıyor mu? Bu arada. Çok hızlı gidiyordu. Evet kayıyormuş. İyi ki ölmedim burada. Neyse. Ah. Aa arkadaşlar. Ölüp duruyorum. Arkadaşlar bu arada içeriden sesler geliyorsa kusura bakmayın. Kardeşim konuşuyor. Evet. Evet arkadaşlar. Öldü. Hayır, ekran yine böyle kaldı. Neyse arkadaşlar, bitirişi verelim. Bitirişi verelim ne ya? Neyse. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.